Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilir, videomuza like atabilir ve nokta dahi olsa yorum yapabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Fenerbahçe'ye Enner Valencia müjdesi. Çaykur Rizespor'u 4-0 yenerek bu sezon en farklı galibiyetini alan Fenerbahçe'ye bir güzel haber de Enner Valencia'dan geldi. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi D grubu 6. ve son haftasında 9 Aralık Perşembe günü Eintracht Frankfurt ile oynayacağı maçın hazırlıklarına bugün sabah saatlerinde yaptığı antrenmanla başladı. Can Bartu tesislerinde teknik direktör Vitor Pereira yönetimindeki idmanda Çaykur Rizespor ile oynanan karşılaşmanın ilk 11'inde yer alan futbolcular günü rejenerasyon çalışmasıyla tamamladı. Diğer oyuncular ise ısınma, çabukluk ve koordinasyon çalışmasıyla başladıkları idmanı pas organizasyonlarıyla sürdürdü. Dar alanda çift kale maçlarla devam eden antrenman bireysel çalışmalarla tamamlandı. Beşiktaş derbisine yetiştirilmek isteniyor. Altay Bayındır takımdan ayrı özel program dahilinde çalışırken Enner Valencia sahada topla çalışmalara başladı. Mert Hakan Yandaş ise günü tedavi programıyla tamamladı. 30 Ekim'deki Konyaspor maçında bileğinden sakatlanan Valencia'nın hafta sonu ligde oynanacak Gaziantep'te az süre alıp Beşiktaş derbisine tam olarak hazırlanması bekleniyor.